Birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun, Allah razı olsun.
Afiyettesiniz görüşmeyeli.
Elhamdülillah. Allah afiyet versin. Afiyet bir gün günahsız geçirebilmek meselesi tabii. Henüz afiyetteyiz diye iddia edemeyiz de.
Amin. Ya, bir şey hocam çok çok kolay söylüyoruz.
Allah afiyet versin.
Nasılsın diyoruz, hemen iyiyim diyoruz.
İyiyim yani. Kolay bir şey değil çok.
Pek kadrini kıymetini bilmiyoruz herhalde bunun.
Yani
Eskiler mesela sıratı geçince belli olacak filan derlermiş ya.
evet. Yani afiyet günahsız geçen bir gün. Allah Teala cümlemize bir gün olsun afiyet nasip etsin. Yani ölmeden evvelki son günümüzü afiyetli geçirmeyi nasip etsin.
Amin. Amin inşallah.
Böyle dualar edelim birbirimize hep.
İnşallah yurt dışında bir amcaya arada bir tövbe etmek lazım demiştim. Evladım ne günahım var ki neye tövbe edeceğim dedi.
Allah Allah. Vücuduk eden bun, varlığın bir günah. La yukasu bi zenbun ahar. Kendini var bilmen başka günah kıyas edilmez. En büyük günah mevcudiyet. Yani kendini aradan çıkmak lazım ki kalabakı yaratan, sen çık aradan kalabakı yaratan.
Evet. Ne kadar güzel söylemişler.
Evet.
Bir de hocam hani günahtan da gene mevzu sizinle bir araya gelince mevzuya giremeden birazcık konuşalım, zuhurat olsun. Varsın dursun.
Zuhura tabi olakka gidelim.
Bu sorular burada dursun.
Cemal ve kemale seyredelim.
İnşallah. Mesela günahı da yanlış anlıyoruz sanki. Büyük günahlar var, şunlar şunlar şunlar. Küçük günahlar var, bunlar bunlar bunlar. Halbuki Hazreti Ali Kerremallahu Veç'e ait olduğunu bildiğim bir söz var. Buyurmuşlar ki büyük günah senin kolaylıkla işleyebildiğin günahındır. Yani küçük bir günah bile olsa sen onu kolaylıkla ve sık sık işlemeye başladıysan o senin için büyük günah olmuştur.
Küçük gördüğün günah büyüktür.
Çok güzel.
Büyük gördüğün günah küçüktür.
Evet.
Yani bu da hadis-i şerife diyor. La sagirete ma'al ısrar ve la kebirete ma'al istiğfar. Bu hadis Tirmizi'de zannediyorum geçer. Yani ısrar edilen günah küçük kalmaz.
Hı hı.
İstiğfar edilen günah büyük kalmaz.
Çok güzel, muhteşem bir ifade.
Evet.
Hadis-i şerif değil mi bu?
Hadis-i şeriftir. Yani, hadis-i şeriftir.
Çok muhteşem.
Yani ısrarcılık iyi değil, inatçılık iyi değil. Ama ısrarı da şöyle anlamayalım. Arada bir tövbeyi bozuyor, bir daha istiğfar ediyor, bir daha tövbe ediyor. Bu adam ısrar etmiş oluyor mu? Burada da niyete bakılır. Eğer niyeti her seferinde bir daha dönmemeye azmetmek ise ama yine tökezlenip de nefis şeytan onu düşürüyorsa ısrar sayılmıyor. Çünkü yine Tirmizi'de bir hadis-i şerif Ebu Bekir Sıddık ravisidir radıyallahu teala. Ma asarra men istagfara ve lev ade fil yevm seb'ine merreten. Bu acayip bir kolaylık kapısı. Bir günde aynı günaha 70 kere avdet etse de istiğfar ettiyse ısrar etmiş olmaz. Şimdi o zaman da bu istiğfar aynı günaha günde 70 kere, bu farazi bir tabirdir. Ne kadar dairenin geniş olduğunu beyan sadedinde söylenmiştir. Ama aynı günaha günde 70 kere dönen adamın istiğfarı da istihzaya girmiyor mu? Çünkü o zaman da öbür hadis-i şerifte de buyuruyor ki El musirru alel-zenb ve müstağfirun minhu kel müstehzi bi Rabbi. Hem günahta ısrar ediyor hem de Rabbinden istiğfar ediyor. Bu kişi ne gibidir? Rabbi ile dalga geçen gibidir. Şimdi burayla buranın fark nerededir?
Fark nerede?
O zaman bu şunu anlaşılıyor.
Fark nerede?
Hakikaten iradesi zayıf insanlar çoktur. Ben de onlardan biriyim. Şimdi bir insan bir günahtan tevbe istiğfar ederken hakikaten pişman olur ve bir daha dönmemeye azm-ı cezmi kasteder. Aynı günaha 70 kere dönsen de istiğfar ediyorsan, istiğfarın manasına gelelim, estağfurullah demek değildir. Çünkü o zaman dilsiz istiğfar edemeyecek mi? Dille olan şeylerde mutlaka kalp şartı vardır. İstiğfar mağfiret talep etmektir. Mağfiret, miğfer de oradan geliyor. Başını örttüğü için setir demektir. Mağfiret ya Rabbi ört beni demektir. Günahımı affet demektir. Şimdi bir insan af dilerken bir daha yapmaya niyetliyim fırsat bulunca diye af dilemez. Ama laklakayı lisan kabilinden Rabiatül Adeviye'nin radıyallahu anh'a buyurduğu gibi adam biri estağfurullah estağfurullah alıştırmış dilini, sürekli, sürekli istiğfar ediyordu da İstiğfaruna la yahtacü ile istiğfarin kesir. Bu istiğfarlarımız da çok istiğfara muhtaç gelir.
Evet.
Çünkü neden?
Tövbelerimizin de tövbeye ihtiyacı var.
Çünkü neden? Af istiyorum derken kalbin hazır değil. Kimden af istediğinin farkında değilsin ve ört beni, gizle beni, bu günahımı bağışla diye bir mana mülahaza etmiyorsun. O zaman sen bu lafı ortaya konuşuyorsun. Halbuki Rabbine söylediğin bir sözdür. Mevla'dan başkası affedemeyeceğine göre ama Mevla muradın değil. Hal böyle olunca bu gaflettir, huşusuzluk. Bu gafletten bir daha istiğfar gerekir. İkinci istiğfarı da gafletle söylüyorsan, hani tadil erkansız kılanlara diyorum ya, ya şunu bir doğru öğrenin de öyle kaza edin. Çünkü kazanız da kaza gerektiriyor. Kıyamete kaza kazanız bitmeyecek. Şimdi istiğfar gafletle ise, ikincisi ondan istiğfar da gafletle olacaktır. O zaman zaten tasavvufun kaynağına geldiğinde huzuru temin. Huzuru temin.
Ne demek huzuru temin?
Kime? Yani huzur, aklın, kalbin, fikrin sende bulunması demek. Sana cem olması demek.
Hala haşa mekandan zamandan münezzeh ama başka bir yerlerde de biz burayı temizleyeceğiz ve Allah Teala gelip burada misafir olacak. Halbuki böyle değil.
Sür çıkar gayri gönülden.
Evet.
Ta tecelli de hak. Padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan.
Saraya hane mamur olmadan.
Yani senin süpürmen yetiyor. Zaten tecelli devam ediyor, sen kapıyı kapatmışsın. Yani güneş camlardadır, sen perdeyi kapatmışsın.
Çok güzel.
Perdeyi çek, güneş zaten. Kimsenin Allah Teala'ya bana ayrımcılık yaptın, bana tecelli etmedin, feyiz vermedin demeye hakkı yok. Ne gibi kimsenin güneşe sen benim camıma kapıma uğramadın demeye hakkı olmadığı gibi.
Hakkı olmadan.
Ama sen öyle bir yerde hane yaptıysan, başkasının gölgesinde kaldıysan, yani güneşe engeli yine sen koyduysan, güneş ne yapacak? Burada Mevla Teala sana devamlı tecelli ediyor, nazar ediyor, bakıyor. Bende mi değil mi?
Eğer ki sen Mevla'daysan feyzi sana yağdırıyor. Eğer ki sen başka şeylerde de masiva dediğimiz taallukatı şetta, dağınık alakalar, ilgiler falan. Bunu da yanlış anlamamak lazım. Oğlumu düşünmeyecek miyim? Kızımı düşünmeyecek miyim? Hanımım hasta, annem öldü, üzülmeyecek miyim? Yani bu Allah'tan gayri düşünceler. Bu o anlamda değil. Bu zikre mani olan, Allah'ın zikrini unutturan alakalar ve ilişkiler demektir. Burayı anlamadığın zaman her şey burada yanlış anlaşılıyor.
Aslında hani hocam o